Hepinize merhaba arkadaşlar. Şampiyonlar Ligi TV kanalına hoş geldiniz. Biliyorsunuz ki arkadaşlar, dün yani şampiyonluğumuzu ilan ettik herkese. Bugün pikniğe gideceğiz. Piknik demeyeyim de anneanneme sürpriz. Onun için bugünkü vlogumuz bayağı iyi olacak. Şu anlık saçımı açtım arkadaşlar çünkü okula gittiğimde hiç bu kadar güzel olmuyor. Ama bakın dur. Okula giderken bir de evde dururken şuna bakın. Yani okula giderken örüyorduk, açıyorduk. Hiç, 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 hiç yoktu yani. Bir dakika. Hiç yoktu. Şöyle arkadan bakın. Hiç olmuyordu. Sabah bir açtım, lüle lüle olmuş. Gerçekten onu da hissedebiliyorum dalgalı olduğunu. Saçım bazen maskemi takacaktım. Ama şu anda saçım böyle durmasını istiyorum. Ama değil de. Ay ana. Şimdi ben bir de o giderken belki şey alabiliriz. Yüz boyası almak istiyorum. Buralarıma. Çok güzel. Öyle yüz boyasıyla buralarıma, buraya sarı, buraya da kırmızı yapacağım. Arkadaşlar benim saçlarım sarı mı? Yoksa kumral mı? Yorumlara yazın bakın. Bazı kişiler benim saçlarıma kapalı diyorlar. Açık değil mi şimdi benim saçım? Yani biraz şuralar kapalıyor. Ya ama başka da yok yani. Onlar da banyoda olur, yaparken oluyor. Banyo yaparken biraz şey oluyor saçlarım. Olsun ben kız versin. <laughs> Ne yaptınız arkadaşlar? Bu arada size bir şey söyleyeyim mi?
Düşme sakın. Sihirli jelibon oyunu için özel gelen jelibonlarımızdan yiyeceğiz. Bu jelibonlar gerçekten çok sağlıklı arkadaşlar. Şöyle bakın göstereyim. Bu şekildeler ama bizim yiyeceğimiz yani toz toz işte şey döküyorlar ya. İşte ekşi olması için toz falan filan onlar. Bu vegan olduğu için sağlıklı bir jelibon. Eslemle ya ama bunlar o kadar da çok şey değil. Mesela ben bundan şeyini denedim. Beyazlısını denedim böyle. Bu da aynı şekilde bu da. Ama bu pembe dışı. Ben beyazlısını yemiştim. Bir de şöyle. Şöyle. Özel. Hiçbir reklamla hiçbir alakam yok arkadaşlar. Sadece canım çektiği için yemek için. Aslında biz zehirli jelibon oyununu böyle çektik arkadaşlar. Short videosuna. Videoyu kabul etmedi, sildi ve ne oldu biliyor musunuz? Ben seçtim falan filan yaptık. İbo direkt Part 2'de görüşürüz arkadaşlar. Ben hemen geliyorum.